Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Amma ba'd. Değerli kardeşlerim, Celal Yıldırım Hoca Efendi Kur'an Ahkamı adlı kitabından devam ediyoruz. Konumuz boşanan kadınları faydalandırmak. Bismillahirrahmanirrahim. La cunaha aleykum in tallaktumun nisa ma lem temessuhunne ev tefridu lehunne ferida ve metti'uhunne alel musi'i kaderuhu ve alel muqtiri kaderuhu meta'an bil ma'ruf hakkan alel muhsinin. Kendileriyle temas etmediğiniz yahut kendilerine bir mehir tayin eylemediğiniz kadınları meşru bir sebepten dolayı boşayacak olursanız bunda size bir vebal yoktur. Boşadığınız bu kadınları zengin olanınız kendi kudretince, darda olanınız da kendi kudretince maruf şekilde aklen, dinen ve örfen uygun olan veçile faydalandırınız. Bu iyilik etmek şiarında bulunanlara bir borçtur. Bakara suresi ayet iki yüz otuz altı. Nikah aile yuvasının maruf şekilde kurulmasının ilk bağıdır. Daha önce bu bağı kuvvetlendirecek tarzda birbiri iyice tanımayan eşler nikah akdi yapıldıktan sonra henüz temas vaki olmadan bu birleşmenin umulan yuvayı kurmaya medar olmayacağını bir takım zahiri sebeplerle anlayacak olurlarsa boşanmakta bir vebal yoktur. Ancak böyle bir ayrılma neticesinde kadının bir kısım zaruri ihtiyaçlarını karşılamak gerekir. Yüce dinimizde herkesin hakkı, şeref ve haysiyeti teminat altına alınarak bir takım müeyyide ve prensipler konulmuştur. Nikah akdinin feshinden mütevellit manevi tazminat mahiyetinde bazı mali haklar tanınmıştır. Çünkü duhul, cinsi münasebet vuku bulmasa bile mücerret nikah akdi yapılmakla kadının daha önceki mevki ve itibarı kısmen de olsa zedelenmiş sayılır. Bu durumda adam onu boşayacak olursa nikahta mehir anılmasa bile ona dinimizin belirttiği üzere maruf veçile mali yardımda bulunmak lazımdır. Süfyan-ı Sevri'nin İkrime tarikiyle yaptığı rivayette İbn Abbas radıyallahu anh diyor ki talakın müt'ası duhul vaki olmadan boşanan kadının faydalanması için verilen şeyin en üstünü ona bir hizmetçi tutmaktır. Ortalama olanı zaruri ihtiyacını karşılayacak kadar vakit vermektir. En az olanı ona bir kat elbise giydirmektir. Zenginin üç elbise müt'a olarak vermesi daha uygun olur. İmam-ı Azam Ebu Hanife'ye göre duhul vaki olmadan boşanan kadınla kocası müt'a miktarı üzerinde anlaşmaya varamazlarsa ona mehri mislin yarısını vermek vacip olur. İmam Şafii diyor ki bu usta koca belli bir miktar ödemeye icbar edilemez. Ancak müt'a olacak şeyin en azını vermekle zorlanır. Buna bana göre bunun en azı namaz caiz olacak kadar bir elbisedir. Çıkarılan hükümler: bir. Kendisine mehir takdir edilmeyip duhul vaki olmadan boşanan kadına müt'a faydalanacağı bir şey vermek vaciptir. Bu Ebu Hanife, Şafii, Ahmet bin Hanbel'e göredir. İmam Malik'e göre müt'a müstehaptır. Mehri takdir edilip duhul vaki olmadan boşanırsa mehrin yarısını vermek vaciptir. iki. Duhul vaki olduktan sonra boşanan kadına Ebu Hanife'ye göre mehrinin tamamı verilir. İmam Ahmet'ten böyle bir rivayet vardır. İmam Şafii'ye göre ona müt'a vermek vaciptir. Buna benzer bir rivayet de İmam Ahmet'ten yapılmıştır. üç. Müt'anın miktarı. İmam Şafii ve İmam Ahmet'e göre en azı namaz caiz, caiz olacak kadar bir elbisedir. İmam-ı Azam'a göre ihtilaf halinde mehrin yarısı kadardır. dört. Ergenlik çağında bir kızla mehir tasrih edilmeksizin yapılan nikah akdi sahihtir. beş. Mehri misil kadının emsal ve akranına takdir edilen miktardır. Mesela onun ailevi ve içtimai durumuna denk bir kadın için takdir edilen mehir ölçü olarak kabul edilir. Mehir iki kısma ayrılır. Mehri muaccel hemen ödenen mehir, mehri müeccel sonradan ödenmek üzere takdir, takdir edilen mehir. Mehrin hemen ödenmesi ise müstahaptır çünkü kadının şeref ve izzet nefsiyle ilgili bir hususiyet arz eder.